Merhaba arkadaşlar, Marpucu Dumanlı Adamlar kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu çekmemdeki amaç, öncelikle size şunu söyleyeyim. Ee, şöyle anlatayım. Facebook grubumuzda biliyorsunuz bugün bir e, ne diyeyim tansiyon yükselmesi oldu. E, sehven de olsa e, bir yanlışlık oldu. Ben de duruma e, kanalın yöneticisi olarak el atmak zorunda kaldım. E, şimdi şöyle bahsedeyim arkadaşlar ben olayı. Bir arkadaşımız e, bir şahsın, kendisi Suriyeliymiş. Nerenin olduğu, nereli olduğunun bir önemi yok. E, tütün alacağını söyledi orada. Dedi ki işte e, paketi elli gram arkadaşlar. İşte e, beş liraya satıyormuş. Ucuzmuş. Ondan sonra işte arkadaşlar beş T L diyor. İsteyen diyor ulaşsın, her çeşit var. Ben satmıyorum. Suriyeli birinden alacağım. Kaçırmayın, fiyatları bilmiyorum demiş. Burak arkadaşımız böyle yazmış ve bunu grupta paylaşmış. Şimdi daha e, öncelikle arkadaşlar tütün satışı, ben söyledim size, kanal kuralları arasında böyle bir şey yok. Bunu da koymamda bir sebep var. Yani sonuçta yaşadığım tecrübelerden, edindiğim bilgilerden e, arkadaşlar bu e, kuralı koymak icap etti. Şimdi ben size bu videoda bunun nedenini açıklayacağım. Bunun sebebini açıklayacağım. Arkadaşlar şimdi bakın e, arkadaşımız daha birinden alacakmış. Yani veya aldı, içti, denedi diyelim. Ama e, şimdi birine kefil oluyorsanız, e, bir satıcıya kefil oluyorsanız bunun bir şartı olması gerekiyor. Bunun bir kuralı olması gerekiyor. Yani e, birine kefil olmak o kadar kolay bir şey değil. Yani bir defa aldığın bir satıcıya nasıl güvenirsin ve bunu sayfadaki arkadaşlarına e, nasıl önerirsin? Bu bir muamma. Bu düşündürücü. Neden? Çünkü siz bir tütünü satarken bunun arkadaşlar e, iyi analiz etmiş olmanız gerekiyor. Yıllardır bu kişiden almış olmanız gerekiyor. Alan kişinin nereden temin ettiğini bilmiş olmanız gerekiyor. Neden? Çünkü bakın bir üyemiz dedi ki bana, Buğra diye bir avukat arkadaşımız, hocam dedi tepkinde son derece haklısın dedi. Bunun da sebebi şu dedi hukuki olarak, şayet dedi önerilen tütünlerden birisi zehirlenirse, birisi ölürse ve dava açılırsa bu tütünü nereden temin ettin? Kimden aldın? Kimin aracılığıyla?
e, sana ulaştı gibi sebepler bilgi edinirse ve sonuçta bizim sayfamızın adı geçecek. Marpucu Dumanlı Adamlar sayfasında önerildi bana diyecek. Yani ister istemez biz de sıkıntıya düşmüş oluruz. Ki şöyle bir durum var. Zaten bir insanı kaybettiğiniz zaman istediğiniz kadar sıkıntıya düşün. Zaten o insanı kaybettiğiniz için vicdan azabı çekersiniz. Bu çok büyük bir külfettir, çok büyük bir yüktür arkadaşlar. O yüzden e, buradaki bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Şimdi tamam on yıldır içmişsin ama hani ben de on dört yıldır içtim. Birçok şey yaşadım, birçok şey gördüm. Bu yüzden de bu kuralı koydum. Çünkü senin ben iyi niyetlisindir. Ben ona kesinlikle inanıyorum. Tabii kötü niyetli insanlar da var. Ama e, iyi niyetinde önermiş olabilirsin ama bir bilgi eksikliği var orada. Çünkü önerdiğin tütünü satan kişi, o Suriyeli dediğin arkadaş, bir iyi mal satar, iki iyi mal satar, üç iyi mal, hani ayak alıcısı muhabbeti var ya. Ondan sonra eğer o kötü niyetli bir arkadaşsa o tütün içerisine her şeyi koyar. Paketlemesini de çok güzel bir şekilde şey yaparlar. Birebir aynısı gibi. Çünkü biz ne dedik? Tam orijinal olup olmadığını anlamak için içmek gerekir. Birebir aynısını, repliğini yaptığı taşlı takdirde eğer kötü bir tütün bunu öneriyorsa ve bunu e, içtiğin zaman sonuçta arkadaşlar bunun ciğerine çekiyorsun, bir iç organına. Ve ciğerler biliyorsunuz kolay kolay yenilenen bir organ değil, bir karaciğer gibi değil. Yani e, zehirlenme durumunda vesaire bir durumda veya ölüm durumunda bu insanı kaybettiğin şey takdirde bunun geri dönüşü yoktur. E, bu yüzden e, ben ne dedim? Mesela Adana'da Düzova Nargile Dünyası'ndan alıyorum dedim. Ha, bu şu demek değildir. Benim sayfamda sadece Düzova'nın nargile dünyası satılacak diye. İnternette birçok güvenilen, İstanbul'da, İzmir'de, Alanya'da, Ankara'da birçok güvenilen nargile satıcıları var. Buralardan gidip alabilirsiniz. Yani Düzova'dan almasanız da olur. Bundan ne benim bir kazancım var ne bir, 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 bir başkasının. Zaten Düzova toptancı arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde dağıtıyor adam. Anlatabildim mi? Yani ee, ben önerdim çünkü ben güvendiğim için önerdim. Ben herkese önermiyorum. Her şeyi önermiyorum. Yani burada biz e, insanların sağlığına e, sonuçta zararlı bir madde çekiyor nargile. E, bunu daha da e, sahte ürün çekebilir. Kötü art niyetli bir insan olabilir. İnsanlarda e, kalıcı zararlar bırakabilir arkadaşlar. Lütfen sizden istirhamım, e, bir kişiyi önerirken, bir e, yeri önerirken yani bir defa iki defa değil milyon defa düşünün. Yıllardır oradan haşir neşir olmuş, yıllardır oradan alıyor olmuş olmanız gerekli. Satıcıyı tanımış olmanız gerekli. Yani bunlar çok önemli konular. Hukuki olarak da yasal olarak da arkadaşlar bunlar çok önemli konular. Ve bunlar hani bir kere insanın başına gelir. Hani derler ya kaza bir an olur, bir kere olur. Yani e, bu konularda çok hassas olmamız gerekli. Ben o yüzden dedim ki Burak arkadaşımıza, arkadaşım o yorumu, o resmi hemen sil. Daha yeni aldığın bir insan, tanımıyorsun. İçine ne koyacağını bilmiyorsun. Belki ilk başta da iyi mal verip sonra kötü mal verecek. Biliyorsunuz Türkiye'de stok sorunu var. Bu adam yarın bir gün stoksuz kaldığı zaman ne yapacak? Birçok site diyor ki stoğumuzda yok diyor mesela.
Anlatabildim mi? Ama bu adam kötü niyetli bir adamsa stoğu olmadığı halde başka şeylerden, başka yerlerden replik ürünler temin edip belki zarar vermek isteyen insan olabilir. Ve bunu e, bir kanalda duyurduğun zaman gidiyor yüzlerce kişi alıyor. yüz kişiyi kaybetmiş olursun arkadaşlar sağlığını. Böyle basit bir şey değil. Hani diyor ki işte gidip kendiniz görün, siz karar verin. Yeri şurası diyorsun. İyi güzel de kardeşim her insan değil. Bakın bu sayfada yeni başlayan insanlar da var nargile içmeye. Bu adam bunu o kadar iyi anlamaz. Profesyonel değilse, işin piri değilse alır içer. O adamı kaybettiğini düşün. O adamın sağlığını kaybettiğini düşün. Yani e, güzel alın gidin deneyin bakın deyip topu karşı tarafa atamazsın. Çünkü o sayfayı sen önermiş oluyorsun. Yani burada kesinlikle arkadaşlar Burak arkadaşımı e, cephe alarak söylemiyorum. E, yani tütün öneren arkadaşlar kendi aranızda bile zaten sayfada tütün önermek yasaktır. E, yani tütün satışı yasaktır. Özür dilerim. E, diyebilirsin kendi arkadaşına. Arkadaşım bak ben buradan alıyorum. Yani birebir arkadaşların muhabbetinde. Ama lütfen onu bile derken yıllardır tanıdığınız bir tütüncüyü önerin. Tanımadığınız, ilk defa alacağınız bir adamı önermeyin arkadaşlar. Ee, sizden istirhamım budur. Ben kesinlikle yanlış anlaşılmak istemiyorum. Hani san, sanki böyle bir diktatörmüş gibi e, sadece kendi sayfasında kendi Düzova'nın şimdi nargilesinin malını satmaya çalışan biriymiş gibi. Ben bunu hep söyledim. Ee, ben zaten para kazanma gibi bir niyetim olsa AdSense'i aktif hale getirirdim YouTube'da. Ee, Düzova'dan aldığım ürünlerin hepsini bedavaya almaya çalışırdım. Ki verir yani Mustafa abi. Çünkü bedava istesem bana yine verir. Ama ben yine parasını veriyorum. Çünkü insanlar buna para harcayıp alıyor. Ee, yani ben hiçbir şekilde maddi amaç gütmüyorum. Ben sonuçta bir biyoloji öğretmeniyim. Ben sonuçta bir sağlığın bir yan dalıyım. Ve insanları düşünmek zorundayım. Çocukları da ben hep düşünürdüm eğitim hayatında. Yani bu kanalda da hep bunu yapıyorum. Öyle pat diye bir yeri size önermiyorum. Ee, benim ağzımdan sadece Düzova'yı duyarsınız. Niye? Bunun da sebebi ben sadece oradan aldığım için beş yıldır. Anlatabildim mi arkadaşlar? E, resmi sitelerinden alabilirsiniz. Yani birçok site var. E, bilindik, tanındık. Oralardan gidip alın. E, İlla or <laughs> bir Düzova'dan almak zorunda değilsiniz. Böyle bir izlenimden kesinlikle e, şey yapmayın arkadaşlar. Böyle bir izlenimde bulunmayın. Sa- sanki Muammer Hoca sadece Düzova'nın malını satmaya çalışıyormuş gibi kendi, şey kendi Facebook'unda. Böyle bir durum yok. E, herkes istediği yerden alabilir. Ama ben diyorum ki bilindik yerden alırsanız daha güvenli bir şekilde içersiniz. Çünkü bunu iç organınıza çekiyorsunuz. Şakası yok. Sağlığın da şakası olmaz, oyunu olmaz. Sehven olsa yaptığın bir yanlış karşı tarafın hayatına bedel olabilir arkadaşlar.
Bu yüzden sizden istirhamım, bakın ben e, bir tane istedim, bir tane istedim. Bana dedim sahte Suriye malı El Fakir getir dedim. E, bir tane Suriye malı ki bu El Fakir'in ürettiği bir şey değil arkadaşlar. Yani El Fakir böyle bir tütün üretmiyor. E, bir tütün gördüğünüz neydi arkadaşlar? Boya küpüydü. Onu yerine çekmek öyle kolay bir şey değil. Ve hani işin piri olan adam bunu anlar. Birçok bizim sayfamızda yıllardır içiciler var, profesyonel içiciler var. Tamam onlar anlar da yeni başlayan bir adam bunu anlamaz. Ve senin önerdiğin yerden gidip alırsa, yarın bir günde bu kötü bir mala denk gelirse bu adamın hayatına bile sebep olabilir. Bu da ciddi boyutta zararlar açar. Hem manevi açıdan hem de arkadaşlar bizim kanalımızın yıpranması açısından. Bu yüzden sizden ricam, nargile malzemelerinizi satabilirsiniz. Şahsınıza ait olan. Marpucunu, sipsini, tepsisini, şuyu, buyu. Ama tütün satışı kanalda yasaktır arkadaşlar. Çünkü bu insana zarar veren bir şeydir eğer bunun repliği, sahtesi varsa. Ee, bütün takipçilerimden özür diliyorum böyle bir durum olduğu için. Ve bundan sonra Burak arkadaşımızı tekrardan kanala ekledik. Ben davet ettim. Dedim bak böyle alınma gücenme olmaz. Hani sonuçta sen de bunu yanlışlıkla yaptın. Hani bilmeden şey yaptın. Önerdin. Olabilir. Hemen duruma müdahale ettik. Durumu düzelttik. Böyle ayrılıp gitmek, gücenmek yok. Biz burada insan kazanmaya çalışıyoruz. Sonuçta ben orada şimdi Burak arkadaşım gruptan çıktı, sayfadan çıktı. Hadi eyvallah deyip vurdum duymaz bir şekilde davransam belki o tütünü tavsiye etmeye devam edecek insanlara. Belki bir gün biri bir zarar görecek o tütünden. Bu yüzden diyorum e, kesinlikle yıllardır aldığınız, güvendiğiniz yerlerden, mekanlardan tütünlerinizi temin edin. E, Zaten zararlı olan bir ürünü kendinize kalıcı zarar bırakacak, ciddi ölçüde size zarar verecek bir konuma getirmeyin arkadaşlar. Ee, sonuçta bu yaptığımız kanal işi öyle çocuk oyuncağı değil. Ee, bana gönderen iki kişi, iki üç arkadaşım vardı. Açık tütün göndermişti. Sadece onları denedim. Açık derken kaba açık mesela. Normalde ben abonelerin gönderdiği tütünleri test etmiyorum. Çünkü karşıdaki insanın niyetini bilemezsin. İçine ne koyduğunu bilemezsin. Güvenemezsin arkadaşlar. Her türlü insan var. Şimdi benim kanalımda sadece benim fenomenlerim mi var? Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar çok hassas konular, çok ince konular. Yani şu an daha farklı konuşabilirdim, daha farklı bir üslupla anlatabilirim ama insanları da rencide etmek istemiyorum. Buradan beni çok iyi anlıyorsunuzdur. Bu yüzden lütfen nargile çocuk oyuncağı değil, ciddi ölçüde zarar verebilecek bir madde içerken de lütfen dikkat edin. Yani ben mesela ben kanalımda o kadar paylaşıyorum. Nargile nasıl içilir, ne yapılır diye anlatıyorum. Geçen gün Adana'da bir arkadaşın evine gittik. İsmini şey vermeyeceğim. E, o kadar kanal e, benim de fenomenim. Hani beni sürekli takip ediyor. Nargilesini, serini bir temizledim. Ya affedersiniz de çıkan o sarı pislik, sarı su. Dedim sen bununla nasıl içiyorsun?
Ya sen bu nargileyle o tütünleri nasıl içiyorsun dedim. Ya o zaman benim kanaldan hiçbir şey anlamamışsın, hiçbir şey öğrenmemişsin sen. Boşuna izlemişsin o kadar şey videoyu. Temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Her içimde muhakkak harbiyle, fırçayla nargilenizin içini, ser kısmını, suyunu, lülesini sürekli arkadaşlar değiştirin. Yani öyle oldu bit diye getirmeyin bu nargile içme işini. Sizden bunu rica ediyorum, istirham ediyorum. Ee, sağlığınıza çok dikkat edin. Ben bir öğretmen olarak, bir e, biyoloji öğretmeni olarak, bir sağlığın yan dalı olarak e, bu konuda çok hassas davranmaya çalışıyorum. E, sizin de bu hassasiyeti göstermenizi istiyorum. Çünkü birkaç arkadaş bana öyle ithamda bulundu. Hocam sadece Düzova'dan mı alalım yani ne yani falan dediler. Ben bunu o maksatla söylemedim. Bu videoyu zaten izlediyseniz buraya kadar anlamışsınızdır. Ee, birçok yerden alabilirsiniz ama dediğim gibi e, bilindik noktalardan gidip alın arkadaşlar. Ee, videoyu sonlandıracağım. Ee, sonuç tatlıya bağlandı. Ee, bir sorun yok şu an. O e, yanlış anlaşılmayı da giderdik. Sayfada lütfen tütün için, içmeyin demiyorum. Fotoğraflarını paylaşırız. Ama tütün alma yerini önerirken e, belli yerler önerin. Mesela bir tanesi geçen gün ben bir kişiyi engelledim. Onu da söyleyeyim. Adını bilmiyorum ama engelledim. E, işte ev gibi bir ortamda bir sürü tütünler yığmış. Tütün satışı yapıyor. Benim kanala bu Marpucu Dumanlı Adamlar veya bizim kanalımıza diyelim. Çünkü bu hepimizin kanalı. Marpucu Dumanlı Adamlar kanalına fotoğraf atmış. İşte tütün satıyorum, almak isteyen arkadaşlar bana ulaşsın dedi. Direkt engelledim. Hiç uyarı yapmadım. Yani ne oluyor ya? Sen o tütünü nasıl öyle satıyorsun? Onun içinde ne var? İyi niyetli misin, kötü niyetli misin? Ben bunun kendimi nasıl ben bunu bu taşın altına koyayım elime? Benim bu bizim kanalımız aracılığıyla sen tütün satıyorsun. Yani bu arkadaşlar öyle hafife alınacak bir şey değil. Yani ben öğretmen olarak ben bu vicdan azabını çekmem. Bu yüzden güzel pozlar atalım. Güzel fotoğraflar paylaşalım. Ee, ama bu kanalı lütfen lütfen ticarete dökmeyin. Bura ticaret ortamı değil, ticaret kanalı değil. Öyle bir şey olsa ben ticaret sayfası açardım arkadaşlar. Satışı ben yaparım. Alırım Düzova'dan sizin yüz yirmiye aldığınız el fakirleri doksana, satarım yüz yirmiye. Yani parayı kazanırım. Alırım bu takımı, sizin üç yüz yirmiye aldığınız bu takımı ben iki yüz elliye, iki yüz kırka alırım. Verir bana Mustafa abi. Yok da şey demez. on tane sistem de verir. Yine yok demez. Satarım üç yüz yirmiye. Ya ben de bundan para kazanmayı bilmiyor muyum? Bu sayfada. Ama benim işim bu değil. Çünkü benim bir mağazam yok. Benim bir nargile dükkanım yok. Böyle home iş yeri tarzı yapıp da insanlara tütün satmak uygun değil arkadaşlar. Bu işe tamamen kendini adayacaksın.
Bu işin tam iç pazarını bileceksin. Kimden ne ürün alıyorsun? Zor bir duruma, e, stoksuz kaldığın bir durumda e, gerçekten stoğum yok deyip satmamaya mı yoluna gidersin? Yoksa bir yerlerden A'dan B'den yine gidip tütün alıp satmaya mı kalkarsın? Yani bunlar çok riskli işler arkadaşlar. E, bu işlere girmek öyle kolay değil. E, bu işin satışını yapmak öyle kolay bir işlem değil. Bunu zaten hakkıyla yapan arkadaşlar şu an beni çok iyi anlıyordur, biliyordur. Ee, mesela ne var? Instagram'da Nargile Dünyası Net var. Uğur Bey'in sattı. Ee, ben kendisinden aldım mı tütün? Almadım. Ama alan birkaç arkadaşımı biliyorum. Ve gerçekten kendileri bu işte profesyonel içiciler. Ee, iyi olduklarını söylediler. Onlar söyledi. Ben alıp denemedim ama. Hani e, bu yüzden sizden istirhamım e, yani böyle bu kanalı şeye dönüştürmeyelim arkadaşlar, ticari işleme. E, bu kanalın amacı ticaret yapmak değil. Kendi aramızda sıcak muhabbetler, ölümsüz kareler oluşturmak, güzel, hoş anılarımızı paylaşmak, bilgi alışverişi yapmak. Satmak istiyorsan kendi nargile takımını sat. Bunu satabilirsin, sorun yok. Kaç kişi sattı? Çok kişi. Birine bir laf ettim mi? Etmedim. Sonuçta bu nargile takımı. Alırken bakarsın A'sına B'sine, çiziği işi var mı sorarsın. Ee, ürünü alırsın internette kendin araştırırsın nasıl bir ürün. Yani koku sinmiş mi artık sinmemiş mi orası da karşı tarafın inisiyatifi, onu, onu da göze alacaksın artık madem ikinci el ürün alıyorsan. Bu ikinci el araba almak gibi bir şey. Hani böyle düşünebilirsin. Ama tütün ciğere çekildiği için arkadaşlar buna e, izin veremiyorum. Kusura bakmayın. E, videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. E, hepinizi seviyoruz. Coşkun da ben de. E, ben bu kanalı sizin sağlığınız için e, doğru bir şekilde, doğru bir şekilde arkadaşlar nargileyi içebilmeniz için e, önerdim, açtım. E, bu, bu yolumdan da asla çıkmayacağım. Bu vizyonumdan, misyonumdan da vazgeçmeyeceğim. E, hepinize diyorum sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.